Alanya'da yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan yedinci yıl kutlamalarına katılan Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Türk Müziği Korosu da siyah önlüklerini giyerek katıldı. Koro üyeleri ve gaziler de yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na ilişkin duygu ve düşüncelerini Büyük Alanya Televizyonu ile paylaştı.
Bugün yirmi dokuz Ekim.
Emekli öğretmen,
Evet. Neler söylemek istersiniz?
Cumhuriyetimiz hepimize kutlu olsun. Biz Cumhuriyet'in izinde aydın öğretmenlerdik. Öğrenciler yetiştirdik ve biz hala devam ediyoruz. Atatürk'ün çocukları olarak aydınlık yolda ilerleyeceğiz. Teşekkür ederim.
Peki efendim, bizler sizleri tanıyoruz ama bugün siyah önlüklerle meydandasınız.
Evet.
Nedir bu siyah önlüklerin anlamı?
Biz Atatürk'ün çocuklarıyız. Çocukluğumuzdan bu yana emekliliğimizde de aynı coşkuyu yaşıyoruz.
Hı hı. Bunu simgelesin diye de bugün bu şekilde geldiniz.
Evet, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sizler neler söylemek istersiniz?
Efendim bu grup Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin Türk Müziği Topluluğu'nun grubudur. Biz daha önce bu grupla önlüklü olarak konser vermiştik bir yirmi üç Nisan'da.
Evet.
üç senedir de adet haline getirdik. Ee, bütün bayramlarda önlüğümüzü giyip buraya koşturuyoruz. Çok uslu olanlara kırmızı kurdele takıyorum. <laughs> Yaramazlık yapanlara ceza veriyorum. Ben onların öğretmeniyim çünkü. Şefleriyim. Ama e, bu bize heyecan veriyor. Ve gençler, aa eskiden bunu mu giyiyordunuz diye yirmi üç Nisan'larda ve özel bayramlarda, milli bayramlarda bizi sevgiyle karşılıyorlar ve biz de mutlu oluyoruz.
Harika.
Ninelerinin, dedelerinin, annelerinin, babalarının giydiği önlüğü giymek onları da mutlu ediyor. Bir arada olmak bizi de sevindiriyor.
Evet, biz de sizi böyle görünce biraz duygulandık.
Çok zarifsiniz, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Nice bayramlara inşallah.
Çok teşekkürler. Bir de şöyle beyefendiye söz vermek istiyorum hemen. Sizden de birkaç cümle alabilir miyim?
Ee, yok.
Sınıfın en yaramazı.
<laughs>
Şefimiz aynı zamanda. Harika.
Bizler e, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Türk Müziği Korosu topluluğuyuz. E, bir nostalji yapalım dedik. E, bir özlemimiz var. Geçmiş günlere karşı bir özlemimiz var. Bunu bugün gerçekleştirmek istedik. Çok mutluyuz. Hepimize kutlu olsun bayramımız.
yetmiş dört gazisiyiz.
Hı hı.
Allah zaval vermesin askerlerimize.
Amin.
Şehit olanlara Allah rahmet eylesin. Yaralı olanlara Allah şey versin. Sağlık versin. Yapacağımız bir şey yok işte.
Evet, bugün yirmi dokuz Ekim, neler söylemek istersiniz?
Vatan sağ olsun. Sizlere emanet.
Çok teşekkür ederiz. Bugün buradasınız. Siz de anıt önündesiniz. Bir program düzenleniyor. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Düşüncelerimizi sizin yaşatmanız lazım. Artık biz yaklaştık, yolu yaklaştırdık. Uzun zaman size emanet. Siz de kimlere emanet edeceksiniz bakalım.